Ço. Ço. Eski zamanlarda dağların, tepelerin ardında bir canavar yaşarmış. O bir bulut yiyici. Böyle tepelerin ardında en doruk noktasında böyle yanından geçen küçük küçük bulutları tam ona yaklaştıkları zaman alıp yutan bir bulut yiyici canavar. Bulut yiyici canavar günler, aylar, hatta yıllar sonra bütün bulutları yiye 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 bitirmiş ve gökyüzünde bulut kalmamış. Gökyüzünde bulut kalmayınca yağmur yağmaz olmuş. Yağmur yağmayınca yeryüzü isyan etmeye başlamış. Dağlar, bayırlar, nehirler, dereler kurumaya başlamış. Çarı çimen solmaya başlamış. Ağaçlar, yeşillikler, çiçekler hepsi kurumuş solmuş. Böyle olunca isyan büyümüş. İsyan büyüyünce bulut yiyici canavarı ele geçirmek isteyen ve onu yok etmek isteyen yiğitler, savaşçılar ortaya çıkmış ve hepsi yollara düşmüş. Bir dakika, bir dakika. Yola sadece onlar mı düşmüş? Oğlan çocuklarından bir tanesi Ahaiyuta, o da yola çıkmaya karar vermiş. Ama o yola çıktığında hemen arkasından büyük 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 anneannesi bir avuç tüy toplayıp avucuna bırakmış. Ah evladım yavrum, madem yola çıkacaksın bunları da koy heybene demiş ve Ahaiyuta yola revan olmuş. Ahaiyuta yola çıktıktan kısa bir süre sonra kırmızı tüyü saçına takmış. Kırmızı tüyü saçına taktığında tüy ona doğru yolu göstermiş ve tüyün gösterdiği yoldan yürümeye devam etmiş. Bir süre sonra karşısına bir sincap çıkmış. Sincap çıktığında saçına sarı tüyü takmış ve bir anda sincapınla aynı boya gelmiş. Ve bir süre sonra da mavi tüyü takmış. Bu sefer de sincapla aynı dili konuşmaya başlamış.
Ve sincap onu yeraltı dünyasında bulut yiyicinin o doruk noktasına ulaşmasını sağlayacak gizli geçidin yolunu göstermiş. Ve Ahaiyuta yer altında o tünelden gitmiş, gitmiş, gitmiş ve tam o sırada saçına siyah tüy takmış. Ve siyah tüy Ahuyuto'ya bulut yiyiciyi yok etme, bulutları tekrar yerine getirme ve yağmur yağdırma gücü vermiş. Ve o günden sonra Ahaiyuta kahraman ilan edilmiş. Masal da burada bitmiş.